Arkadaşlar merhaba. Üçgende benzerlik konusuyla ilgili yeni nesil soru çözümü ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz şu şekilde. Şekil 1'de 6 metre genişliğindeki bir yolun orta noktasından caddeye yaklaşan bir aracın ön camının orta noktasında bulunan araç kamerası caddenin karşısında bulunan bir binanın 24 metre uzunluğunu görmektedir. Bu araç doğrusal olarak 4 metre geriye gittiğinde şekil 2 oluşuyor. Buna göre şekil 2'deki araç kamerası caddenin karşısındaki binanın kaç metresini görmektedir diye soruyor. Yani şekil 2'de x'i bize sormuş. Şimdi dikkat ederseniz burada paralelliklerden dolayı zaten temel benzerlik var. Yani ben tam bu araç kamerası tam aracın ortasında olduğu için buradan ortadan bir tane dik indirdiğimde şekli komple ortadan böler. Daha sonra buradaki yüksekliğimiz 4 olduğu için burası da 4'tür. Şu yüksekliğin mesafesini bilmiyoruz. Oraya h diyorum. Şimdi paralellikten dolayı bakın şu doğruyla şu tabandaki doğru birbirine paralel olduğu için burada temel benzerlik var. Temel benzerliğe göre 4'ün tamamının oranı yani 4 artı h oranı eşittir. 6'nın yani tabanın alttaki tabanın toplam uzunluğu 24'e oranına eşittir. Burada gördüğünüz gibi 6 ile 24 sadeleşirse 1 bölü 4 oranı var. İçler dışlar yaparsam 4 artı h eşittir 16'dan h buradan 12 gelmiş oluyor. Yani biz burada şu mesafenin yüksekliğinin 12 olduğunu bulduk. Bunu aynen alttaki şekilde de kullanacağız. Şimdi ne yapıyorum ben? Alttaki şekilde de araç kamerasının olduğu yerden tam zemine kadar bir tane dik indiriyorum. X'e kadar. Şu mesafenin zaten 12 olduğunu yukarıda ispatladık. Şuradaki mesafede ne oldu? 4 metre burada vardı. 4 metrede buradan itibaren araç geri geldiği için toplam şurası 8 metre olur. Daha sonra şuradaki mesafe yine değişmiyor. Şu aracın girdiği yerin mesafesi 6 metre. Bize x'i soruyor. Yine gördüğünüz gibi burada temel benzerlik var. Yani bize şunu sormuş. Bu doğrular birbirine paralel olduğuna göre temel benzerlikten üstteki üçgenin yüksekliği 8. Tüm üçgenin yüksekliği toplamda 12 artı 8'den 20. Buna oranı eşittir. Üstteki üçgenin tabanı 6. Tüm üçgenin tabanı da x'tir zaten. Buradan sadeleştirip içler dışlar yaparsam 8'i 4'e böldüm 2. Bunu 4'e böldüm 5 oldu. İçler dışlar yaptığımda 2x eşittir 30 olur. X de buradan 15 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız D seçeneği gelir. <clears throat> 7. soru. 7. soruda şöyle şekil 1'deki ABC üçgeni biçimindeki kağıtta DE ile AC birbirine paralel. 5 tane EC eşittir 2 tane BE şeklinde vermiş. Yani 2 bölü 5 oranı var. Bunu yazalım. Ben buraya 2K dersem BE uzunluğu 5K. Yani BE uzunluğuna 5K. EC uzunluğuna da 2K verdik. Daha sonra şekil 1'deki kağıt DE boyunca katlandığında şekil 2 oluşuyormuş. Şimdi bunu tekrar yazalım. BE uzunluğuna 5K dedik. EC uzunluğuna 2K dedik. Bu katlandığı zaman BE ile EC, EB üssü aynı olacağı için burası da 5K olur. Katlanmadan dolayı gördüğünüz gibi burası aynı zamanda açıortay ve BD uzunluğu da toplamda DB üssü uzunluğuna eşit olur.
Daha sonra bize FB üssü uzunluğunu da 15 cm olduğunu söylemiş. Buna göre x kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi bir kere burada paralellikten dolayı DE ile AC birbirine paralel olduğu için Z kuralından gördüğünüz gibi burası da eşittir. Yöndeşlikten de şuradaki açılar eşittir. Dolayısıyla DFA üçgeni ikizkenar oldu. Yani DA uzunluğu x ise DF uzunluğu da x olmuş olur. DB üssü uzunluğu toplamda x artı 15 ise BD uzunluğu da aynı olacağı için katlamadan dolayı burası da x artı 15 olur. En sonda DE ile burada AC paralel olduğuna göre burada temel benzerlikten bakın bu bununla orantılı, bu da bununla orantılıdır. Thales'ten aynı zamanda. Yani 5'e 2 oranı varsa burada da 5'e 2 oranı olmak zorunda. Yani 5K'nın 2K'ya oranı eşit olmalı. X artı 15'in X'e oranı. Buradan sadeleştirip içler dışlar yaparsam K'lar zaten birbirini götürdü. İçler dışlar yaptığımda 5x eşittir 2x artı 30, 3x eşittir 30'dan x eşittir 10 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız A seçeneği geldi. Devam edelim. 8. soru. 8. soruda şöyle dik kenar uzunlukları 12 ve 12 kök 3 cm olan şekil 1'deki ABC üçgeni C köşesi etrafında A noktası BC kenarı üzerindeki A üssü noktasına gelinceye kadar ok yönünde döndürülüp şekil 2 oluşuyor. C noktası etrafında gördüğünüz gibi döndürmüş. Buna göre BC ile AB üssü doğrularının kesişim noktası K olduğuna göre A üssü K uzunluğunu yani x kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi bir kere burada 12'ye 12 kök 3 olduğuna göre kök 3 katı olduğu için bu 30 60 90 üçgenidir. Önce onu bir yazalım. 30 60 90 üçgeni, 30'un karşısı 12 ise 90'ın karşısı toplamda burası 24. Daha sonra gördüğünüz gibi burada dik var, burada dik var. Şimdi AC uzunluğun yani bu üçgeni şu yönde döndürdüğü için AC uzunluğuyla A üssü C uzunluğu aynıdır. AC uzunluğu 12 olduğuna göre A üssü C uzunluğu da 12'dir. Yani şu KC uzunluğu toplamda zaten 12 eksi x kalmış oluyor. O bir kenarda dursun. Daha sonra şuranın 60 derece olduğunu söylediğimiz için gördüğünüz gibi burası da 60 derece. Aynı açı burada oluşuyor. Şurası da 60 derece. Ben 60 dereceyi gördüğüm zaman karşısına dikindirmek istiyorum. Buradan bir tane dikindireceğim. Bu dikmenin geldiği ayağı da örneğin H diyelim. Daha sonra burada oluşan 30-60-90 üçgenine göre bakın şurası 30 derece oluyor. 30-60-90 üçgenine göre 90'ın karşısı 12 ise şu kısım gördüğünüz gibi HC uzunluğu 6'dır. 60'ın karşısı da AH uzunluğu yani 6 kök 3 olmuş olur. Daha sonra AH ile A üssü B uzunluğu da birbirine paralel olduğu için şu taradığım üçgenler arasında zaten kelebek benzerliği oluştu. AB uzunluğuyla da A üssü B uzunluğu aynıdır. Burası 12 kök 3 ise burası da döndüğü zaman buraya geliyor. Yani burası da 12 kök 3 olmuş oluyor. Daha sonra A üssü C uzunluğu toplamda 12 olduğu için 12 olması için Şu aradaki kısma bakın KH uzunluğuna şu kısma 6 eksi x kalmış oluyor. Toplamda A üssü C uzunluğu 12 olması gerektiği için. Kelebek benzerliğini kullanırsak artık taralı kelebekten 12 kök 3'ün bakın işaretliyorum. 6 kök 3'e oranı x'in yani şu kısmın 6 eksi x'e oranı eşittir kelebekten. Yani 12 kök 3'ün 6 kök 3'e oranı eşittir x'in 6 eksi x'e oranı. Buradan gerekli sadeleştirmeyi yaparsam gördüğünüz gibi burada 2'ye 1 oranı var. İçler dışlar yaparsam x eşittir 12 eksi 2x'tir. 3x eşittir 12'den x eşittir 4 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği geldi. 9. soru. 9. soru şöyle. Bir kenarı 10 kök 13 santimetre olan eşkenar şekil 1'de mavi kitabın kalınlığı. Yani iki tane mavi birbirine eş olan mavi kitaplar verilmiş. Bunların kalınlığı 3 santim. Bu iki kitaptan 4 santimetre uzaklıkta boyları 25 santimetre olan iki tane lila renkli kitap verilmiştir. Buna göre lila renkli kitaplar mavi renkli kitaplar üzerine kaymadan, yani bulunduğu konumdan kaymadan sağa sola devrildiğinde şekil 2'deki gibi görünüyor. Yani şekil 2'deki konum oluşmuş. Buna göre şekil 2'deki A ile B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi burada şöyle adım adım ilerleyeceğiz. Şimdi dikkat ederseniz burası 4 santim. Şuraya çizelim. Burası da 4 santim. Kayma olmadığı için. Aynı şekilde bunun yüksekliği 3'tü. Bunun yüksekliği de zaten 3'tü. Bu dik olduğu için bu zemine 3, 4, 5 üçgenler oluşmuş oluyor. O yüzden şu kısım 5 olmuş olur. Aynı şekilde burası da 5 olur. Lila renkli kitabın uzun kenarı 25 olduğu için onları da bu şekilde yazalım. Yani şu geriye kalan kısımlarda 20 olmuş olur. Şimdi dikkat ederseniz burada 3, 4, 5 üçgen oluştu. O 3, 4, 5 üçgenlerinde mesela şöyle gösterelim. Bakın şuradaki açıyla mesela şuradaki açı aynıdır. 3'ün karşısı. Bunları gösterelim. Şimdi o zaman Z kuralından bakın o açılar şuraya gelmiş oluyor. O zaman şu kırmızıyla gösterdiğimiz açılar da ne olmuş oldu? Birbirine eş olmuş oldu Z kuralından dolayı. Daha sonra ben bu noktadan mesela zemine dikindirirsem gördüğünüz gibi burada oluşan dik üçgenler de şu üçgenler gibi 3, 4, 5 üçgenini sağlar. O zaman burada oluşan dik üçgende 3, 4, 5 üçgen olması için hipotenüs gördüğünüz gibi toplamda 25 olduğu için bu 15, 20, 25 üçgen olur. Aynı şekilde burası da 20 olur. Toplamda AB uzunluğunu sorduğu için 20 artı 20'den 40 gelmiş olur. O yüzden cevabımız A şıkkı. Devam edelim. 10. soru. 10. soruda şöyle. Kat yüksekliği 2,5 metre olan bir binanın 3. katında A noktasında bulunan Kübra elindeki lazer ışığını 9 metre uzunluğunda bir direğin tepesine tuttuğunda lazer ışığı karşıdaki binanın yine kat yüksekliği 2,5 metre olan 2,5 metreymiş. 4. katına ulaşıyor. Binanın 6. katındaki B noktasında bulunan Beyza ise direğin tepesine lazer ışığı tutuyor. Beyza'nın tuttuğu lazer ışığı karşıdaki binanın kaçıncı katına ulaşır diye sormuş. Şimdi bir kere burada her katın mesafesi aynı ve A noktası 3. katta dediği için 3. katın yerden yüksekliği 3 çarpı 2,5'tan toplamda 7,5 olur. Buranın tamamı 7,5 oldu. Gördüğünüz gibi bu da 4. katta olduğu için şunun yerden yüksekliği 4 çarpı 2,5'tan 10 metre olmuş oldu. Daha sonra burada bu zemin, direkt zemine dik olacağı için buradaki direkler yani evler de zemine dik olduğu için bunlar birbirine paralel. Yani burada Thales var. Buradan buraya artış miktarı gördüğünüz gibi 1,5 metre. Buradan buraya artış miktarı gördüğünüz gibi 1 metre. 1,5'un 1'e oranı, 1,5'un 1'e oranı bize benzerlik oranını verecek. Yani bu da 1,5'tur zaten. 1,5 da ne demektir? 3 bölü 2 demektir. Yani 3 bölü 2 oranı var. Dolayısıyla ben şuradaki uzunluğa 3K dersem buradaki uzunluk 2K olmuş olur. Daha sonra ikinci konumda B noktasından lazer ışığını tutarsa Beyza, onu da şöyle gösterelim. Bakın şöyle nereye geleceğini soruyor. Şimdi o zaman olay şu. 6. kat 3. kat arasında da 3 kat olduğu için şuradaki mesafe 3 çarpı 2,5'tan yine 7,5'tur. Daha sonra gördüğünüz gibi burada bir kelebek benzerliği oluştu paralellikten. Bu kelebek benzerliğine göre onu da şöyle gösterelim. 3K'nın 2K'ya oranı gördüğünüz gibi 7,5'un şu mesafe oranına eşit olacak. Şu geldiği mesafe eşit olacak. Oraya da x diyelim. O zaman 3 bölü 2 oran olduğu için 3'ün 2,5 katı 7,5, 2'nin 2,5 katı bize x'i verir. 2'nin 2,5 katı da 5 oldu. Yani şu x uzunluğumuz 5. Dördüncü katın zemine uzaklığı da toplamda 10 olduğu için burası da 5 olur. Yani yerden yüksekliği 5 metre olduğu için şu Beyza'nın tuttuğu ışının geldiği şu nokta gördüğünüz gibi yerden 5 metre yükseklikte. Yani o da zaten her kat 2,5 metre olacağı için 2,5 çarpı 2'den 5'i vereceği için ikinci kata gelmiş olur. Evet, o yüzden cevabımız B seçeneği geldi. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözümü videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.